Elinde boru gibi yuvarlayıp ortasından tuttuğu arzuhal. Şehrin dışına doğru gidiyor. Arzuhal, jandarma karakolu komutanlığına yazılı. Komutanlık şehrin merkezinde. Yaz demişti arzuhalciye. Ayların, günlerin içine döktüğü, gözlerini kıpkırmızıya, gözlerinin önünü siyaha boyayan zulüm, acı, ızdırap, eziklik ne varsa söylemiş, sanki arzuhalci hepsini yazacakmış gibi hiç durmadan anlatmıştı. Yüksek makamınıza havale ederim. Böyle bitirmişti yaz diye başlayıp yaz diye devam ettirdiği arzuhali. Arzuhalcinin şuraya parmağını bas götür artık dediği kağıda bakmış, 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 şaşırmıştı. Aylarca çektiğini anlatmıştı da el kadar kağıdın yarısını tutturamamıştı. Derenin kenarından yürüyordu. Ağaçların sıklaştığı yerde durdu. Dere önüne geçecek şekilde bir ağaca yaslandı, bağdaş kurarak oturdu. Arzuhalciye anlattıklarını düşünüyordu. Sonra Arzuhalci'nin yazdıklarını düşündü. Nasıl bitirmişti? Yüksek makamınıza havale ederim. Ben böyle söylemedim ama Arzuhalci böyle yazdı. Hep bunları düşündü. Güneş ağaçların tepesine çıkıncaya kadar yüksek makamınıza havale, yüksek makam, yüksek makamınıza havale ederim. Biraz da bunları düşündü. Yüksek makam, en yüksek makam. Son kelimeleri yüksek sesle bağırmıştı. Farkında olmadan bağırmıştı. Korktu. Titreyen bacaklarını tutarak kalktı. Bir ürpermenin kapladığı vücudundan ter boşanıyordu, titriyordu. Derenin kenarına geldi, gırtlağını yırtarcasına bağırdı. En yüksek makam, en yüksek makam sensin ya Rabbi. Sana havale ediyorum. Buruşmasın diye itina gösterdiği kağıdı parçaladı. Suyun akışına bıraktı bütün parçaları. En yüksek makam sensin Allah'ım. En yüksek makam sensin ya Rabbi. Ben sadece sana havale ediyorum. Derin bir nefes aldı. Rahatlamıştı. Boğazında tıkanan düğüm çözülmüş, gözünün önündeki karanlık kaybolmuştu sanki. Güneş batmak üzereydi. Bindiği hayvanın üzerine de bacaklarını sallıyor, yavaş yavaş köye yaklaşıyordu. Köye iyice yaklaşmıştı ki karşısına biri çıktı. "Boşa gittin şikayete, bugün yaban'da ölüsünü bulmuşlar," deyiverdi. Hayat bu kadardı işte. Bazen değişik, bazen çaresiz, öylesine naif. Sadece garipti.